Seni de merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldin ne? Evet.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz? Dul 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 diyor bu arada. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz?
Yeni bir doyun.
Evet arkadaşlar, Brainrot oyundaki güncelleme videosunu çekiyoruz. Hazırsanız arkadaşlar videomuz başlasın.
Bir daha başlasın.
Evet ya, dul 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 alsana ya. Arkadaşlar ben aldım.
Yuş.
O admin. Admin geldi, her zaman mutlu oluyoruz arkadaşlar. Admin ne kadar da büyüksün sen, her zamanki gibi. Yeni bir şeyler yapıyor arkadaşlar.
Ya!
Ya
Ne diyor, ne diyor?
sakız makinesi diyor.
Ya ben de sandım değerli bir şey geldi.
Ama gelir ki arkadaşlar. Çok güzel ya. Her zaman böyle güzel güncellemelerin olması gerçekten bizi çok mutlu ediyor arkadaşlar.
Evet. Ya çok güzel ama.
Şöyle bir sürü dul dul dulum var. İstiyorsan benden dul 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 çalabilirsin. Şöyle alalım.
Sende daha 3 tane durdurur var.
Evet çalabilirsin. Ya şimdi böyle renkler çok güzel ama çok iyi gözükmüyor arkadaşlar.
Evet ya.
Çünkü çok renkli olduğuna göre. Ama bir şey olmaz yani. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir şeyler oluyor ama. <laughs> Şurada bir sürü şey gözüküyor.
Bak şimdi bir şey yaptı. Güzel bir Beyrut vereceğim diye.
Yani zaten güzel brainrotlar veriyor arkadaşlar Semih. Ben o tuvalet spagetti isterim.
Evet. Ben de ne isteyeyim biliyor musun?
Ha.
Ama yok şokolat demedim. Çünkü zaten yaşta haritası var.
Evet ama Los Arcaditos istiyordun sanki.
Evet.
<laughs> Sanki istiyordu arkadaşlar.
Ben ne istiyorum biliyor musun?
Ne istiyorsun? Ne diyor?
Ne istiyorum biliyor musun? Aa yine geldi o şeyden. Alabilir miyim? Çünkü sende var.
Evet, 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 evet. Şöyle ilginç brainrotlar geliyor arkadaşlar. Onları da alıyoruz.
Aa sen de çarptı bana.
Evet. Ne çarptı? Ha işte böyle renk daha güzel arkadaşlar.
Evet. Evet. Aa ne diyor?
Ne diyor? 3,5 milyon baz diyor. O ne ya? O ne demek arkadaşlar?
Parası ne?
Şu an hiç bir şey anlamadım.
Ben de.
Bakayım, baz yani benzinler. Ama ne alaka yani milyon benzin ne alaka?
Ne? Ya beni vurdu ya bir şey.
<laughs> Birisi vurmadı ki, bunlar vuruyor.
Evet.
Havadaki şeyler vuruyor arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Hadi gelin o zaman paralarımızı toplayalım arkadaşlar. Bu güncelleme en güzel güncellemelerden birisi.
Evet.
Ya ben bütün videolarımızı <laughs> seviyorum arkadaşlar. Her zaman diyorum.
Ya tam payamı alıyordum ya.
Her zaman diyorum bu videolarımız en güzel videolarımızdan birisi falan ama bence bütün videolarımız eğlenceli <laughs> arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi güzel şeyler gelsin ya.
Evet. Bir şey demişti az önce. Bir şey gelecek belki.
Evet, belki güzel bir şeyler gelebilir yani arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, hadi gelsin ya.
Evet ya.
Şimdi şurada bir şey yaz.
Ne? Kar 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 sahur diyor.
Gerçek mi?
Secret Machine diyor. Ne diyor ya?
Gerçekten o mu gelecek? Bayıldım ben şimdi.
Ya gelirse ben bayılırım arkadaşlar.
Burada. Dur bu değil.
TTT sahur. Ama TTT sahur hiçbir şey yaramıyor. Almayacağım arkadaşlar. Hadi bekliyoruz seni.
Hadi ya.
Lokar kar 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 kur. <laughs> Kar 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 kur. Hadi lokar kar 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 kur sahur.
Yok, kombinasyon gelmeyecektim onun.
Aa bak bunlar saniye kaldı arkadaşlar. Şurada görüyor musunuz bilmiyorum.
Evet. Evet ya, bitecek mi ya?
Hayır bitmez ya arkadaşlar, bu kadar çabuk bitmez.
Bitiyor, görmüyor musun? Ama geriden başlar zaten.
Ay hava ne kadar da güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Hava çok güzel. Böyle aa gökkuşağı çok güzel arkadaşlar. Hadi güzel şeyler gelsin.
Ama tamamdır.
Ballerina cappuccina.
Cappuccino. Ama hani geldik de beni mi kandırdın sen mi?
Bilmiyorum ya. Bence gelir. Birazcık zaman lazım <laughs> arkadaşlar diye düşünüyorum Semih'e.
Hı.
Semih şu an şeyi düşünelim. Brainrot'ları ayarlıyor.
Hı.
<laughs> Şu an evet arkadaşlar öyle düşünelim. Arka planda Brainrot'ları ayarlıyor arkadaşlar <laughs> galiba Semih. Şimdi o zamana kadar biz de şöyle şunları paralarını alalım. Arkadaşlar Semih'in boğazı gelmiş. Oraya koşuyoruz.
Evet.
Hadi gel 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 gel.
Bu karşında kalem var, sen alabilirsin, yardım olacak.
Lazım olacak. Sen niye almıyorsun ya?
Evet. Ay kur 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 geldi.
Ne? Lokar kar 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 kur. <laughs> Lokar kar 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 kur. Şunu alalım arkadaşlar.
Ama hani kombinasyonu geldi ki bunun?
Kombinasyon değil ki sahur.
Hayır, kombinasyon.
Şunu alalım. Ne sahur kombinasyon mu demek?
Evet.
Ha.
Bak mesela yakıyantı kombinasyon. Bak onda kombinasyon var.
Evet. Evet.
O zaman onda da var kombinasyon.
Bu ne arkadaşlar? İki kat var. Şöyle sen de şu brainrotları alsak mı ya? Aa bak Los Banditos. Şunu alalım.
Evet, ben de var, alabilirsin bu arada.
Çünkü Melis diyor ki lazım olacak arkadaşlar. Lazım olacak gerçek mi bu arada?
Ne?
Bunlar lazım olacak diyorsun.
Evet. Belki. Yani kalem çok lazım olacak. Ben bir işimde görmüştüm.
Tamam alalım o zaman. Başka kalem yok değil mi?
Yok.
Alsaydın ya, bir şey olmaz. Ne oluyor ya? Ne oluyor arkadaşlar?
<laughs>
Ne diyor burada, altta göremiyorum.
Ya strawberry'nin filminden ne gelsin istiyorum.
Strawberry Flamingiani gelsin. Gerçekten arkadaşlar fotoğrafta öyle gösteriyordu ya.
Strawberry. Aa, diye seçtim.
Ya niye mutlu oldun ya? <laughs> Herhalde büyük bir şey sandı arkadaşlar. Şuradan şöyle kameramızı büyütüp şu paraları alalım arkadaşlar.
Ama bir şeminin bezi gidiyor.
O din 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 lazım.
Biliyor musun? Şeminin bezi gidiyor.
Gidiyor.
Disclaimer, are epileptic or işte okuyamadığıma göre iyi okumuyorum arkadaşlar.
Bu ne?
Terrible flashing lights.
Ne oluyor be? Ne oluyor be?
İşte tam olarak bunu söyleyecektim. Işıklar gidecek dedi galiba arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi. Bakalım bakalım bakalım. Bir karanlık oldu. Bakalım.
Evet.
Evet.
Ya işte ben böyle karanlık sevmiyorum.
Ben de dedim ya. Ama bir şey olmaz sonuçta arkadaşlar. Sesini açayım mı arkadaşlar?
Aç.
Açayım, tamam, bekle. Ve açtım arkadaşlar. Hadi bakalım, bak bir şey gösteriyor burada. 5. Şarkıyı duyuyor musunuz?
Evet.
<laughs> Çok güzel.
Ne geldi? Roblox bir şey diyor.
Roblox, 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 Roblox. Hadi hadi hadi.
Hemen bekliyorum, hemen bekliyorum, hemen hemen hemen.
Evet arkadaşlar, Roblox dedi ya.
Baba dili kokudile tipi topi topa tipa dom dom dom.
Şarkının uyumu. Biz bu şarkıyı biliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hadi bakalım. Tung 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 sahur. Cappuccino. <laughs> Burada şimdi bizim panelimiz var arkadaşlar.
Ne?
Evet arkadaşlar, devam edelim o zaman.
Ne bir dinlesinler.
Evet, dinleyin arkadaşlar. Birlikte söylüyoruz. 3, 2, 1. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Baba dile krokodila tipi topi topa tipa dom.
Nino krokodila. Tripi trapi trapa tripa tung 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 sahur. Tralala tralala, güzel şeyler gelmiyor.
Ama alma.
Sevile bir şey olmaz.
Aa, al al.
Bir şey olmaz.
Görmüyor musun? Neyli Lucky Block?
Krokodila.
Beyaz, kırmızı.
Bir şey olmaz. Ben seviyorum. Aa, senin Lucky Block'ların açılmadı mı?
Al. Bir tanesi açılmadı.
Dur bakalım, belki de açılmıştır.
Ama açılıyor.
Aa evet, şimdi açılıyor, gel.
Evet.
Şöyle siyah beyazlı güzel bir Lucky Block'umuz.
Gözüm olsun.
Evet. Bu ne sesi arkadaşlar? Çok güzel.
Şimdi geldi.
Semih.
Şimdi oluyor.
Hadi bakalım. Şu an çok heyecanlı arkadaşlar.
Evet.
Yine bu top geldi. Rekor. Hadi.
Bunu patlatmalıyız.
Hadi.
Aa, yine başladı.
Yine mi?
Evet.
Bunlar ne alakaydı ki şimdi arkadaşlar? Ya Meksika ne alaka?
Ya bu da güzel.
Açabiliyorsun.
Tamam, geliyorum, geliyorum.
Açabiliyorsun. Hadi gel bakalım. Ya Meksika ne?
Ama bir şey olmaz. Meksika da güzel.
Tamam hadi.
Değil mi?
Bakalım. Aa, hadi güzel bir şey.
<laughs> Televizyon gelseydi, televizyon gelseydi çok güzel olurdu.
Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Evet, o zaman delirdim yani arkadaşlar. Ben sandım Lost bir şey geldi ama gelmemiş. Ya Meksika ne alakaydı şimdi arkadaşlar ama.
Ama bu da güzel.
Evet. Ama Meksika ne alakaydı ki şimdi?
Ne?
Ne diyor? Endonezya. Ya ben anlamadım ya şimdi niye Meksika'ya düştü?
Aa, din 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 geldi.
<gasps> Lazım o lazım o lazım o din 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 dun.
Evet. Ya lütfen ben alayım lütfen.
<clears throat>
Git. Sen beni buradan mı sandın bakayım.
Ay düştüm arkadaşlar. Hava beni vuruyor ama. Nerede? Ha aldın.
Aldım. Bak benimki olsun her şey metal.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar Meksika şarkısı.
Ay ya.
Ya ama niye Meksika geldi yine ya?
Ama bir şey olmaz güzel dedim ya.
Tamam. Şöyle.
Dur. Dinleyelim. Dedem.
Şimdi şöyle arkadaşlar paraları toplayalım.
Babam.
Yukarıda da vardı, onları da unutmayalım arkadaşlar. Gelin bir saniye, bu Antonio.
It's beş.
Ha Antonio sandım bu arada. <laughs> Bayılacaktım, Antonio sandım arkadaşlar.
Antalya ne? Antalya.
Antonio balon değil miydi?
Antalya.
Evet. Ay ne oluyor ya arkadaşlar?
Patlattım. Patlattım. Ne oldu şimdi?
Ne brainrotlar geliyor? Ham timçiniz.
Ama.
Ay. Aa! İki güncelleme aynı anda yapılıyor. Dur dur durlar okula gidiyor <laughs> galiba arkadaşlar.
Ha bak bir şey söylüyor. Evet ben okulumu bitirdim ve teşekkürler.
<laughs> Ay dur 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 bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Ay dur dur dur. Ne yaptı? Ha. Şapka koydu. Ha herhalde arkadaşlar. Ne? Karne günü mü? Ben anlamadım ya oyunu.
Ben de ya.
<clears throat> Tacos bir şey geliyor. Taco blok, taki blok, taki blok. Lütfen taki blok.
Taco bırakma sen nereden biliyorsun?
Çünkü takoslu bir şey yani bloku.
Aa,
Aa uçabiliyor muyuz şöyle?
evet.
Evet çok güzel. Hadi ya güzel şeyler gelsin.
Evet ya, yo chocolate geldi. Yo chocolate.
Hani az önce demiştin Los Orgalitos istemiyorsun. Hani? Hani? <laughs> Gel bakalım hadi. <gasps> Ne oluyor, ne oluyor? Oo, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne arkadaşlar?
Ama bu bizde var.
Ha evet ben bunu istemiyorum ya.
Ama başka renkli. Ha, ne oluyor şimdi?
Ben bunu istemiyorum zaten arkadaşlar.
Bana ne oldu ki?
Hadi bakalım. Ne oldu?
Böyle bir şeyler patlıyor önümde. Ha, bir şey patlıyor ya.
Ne oluyor ya arkadaşlar, ne oluyor?
Bir şey gelirse al çünkü ben gözümle bile göremiyorum.
Bakalım.
Heh, tamam.
Tamam. Bene pizza nene. <laughs> Bir şeyler yapıyor.
Şey buydu.
Dur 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 ben de seninle çalışayım. <laughs> Dur dur dur. Dur dur dur.
Evet, eve okulumu bitirdim. Teşekkürler okula getirdiğiniz için. Ben şu an ne dedim?
Bilmiyorum. <gasps> Lucky block, lucky block, lucky block, lucky block, lucky block, lucky block.
Alabilirsin, alabilirsin.
Evet. Ya lucky block, lucky block.
Oha be!
Lucky block. Arkadaşlar lucky block gitti.
<laughs>
Bu ne? Pır patapim, tralala tralala, pır pır patapim.
Patapim, patapim,
<laughs> Şans aktif etmiş. Ya niye?
Lucky Block.
Ne? Dinozor ya bir şey geldi. Dinozor ya bir şey.
Ne yapıyor ya bunlar bana? Ya ne oluyor arkadaşlar? Bir şey anlıyorum.
Lucky Block dedi.
Bu ne arkadaşlar? Ha, traktör. Tamam.
Bu Lucky Block dedi.
Evet. Aa, çünkü aldım diye galiba. Tung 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 sahur ta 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 sahur din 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 dun hadi din din dun li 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 la li la arkala arkala.
Din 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 Aa, tuvalette bir şey geldi. Tuvalet bir şey.
<laughs> Aa, o bende var galiba. <clears throat> Tralala tralala.
Ben aldım.
<gasps> Strawberry mi elephant diyor.
Ben bakıyorum, tamam mı?
Li la tamam.
Ya Turbo 3000 geldi.
Tralala tralala patapim. Tralala patapim.
Gerçekten bu muydu? Turbo 3000 geldi.
Bir saniye ya. Ama bu lazım olabilir bence. Belki arkadaşlar. Bundan sonra karar veririz diye düşünüyorum.
Ama videomuzun sonuna gelmedik.
Bir saniye. Şimdi şurada güzel bir brainrot. Aa, Lucky Block, Lucky Block, Lucky Block, Lucky Block.
Evet.
2,5 milyon da olsa alıyorum yani, ne yapayım arkadaşlar. Belki güzel bir şey gelebilir.
Evet.
Ses çok güzel bu arada.
Evet. Bak flavuzlar.
Çok böyle rahatlatıcı bir ses. Çok huzur verici arkadaşlar. Çok güzel. Hemen döndüreyim şuradan arkadaşlar. <clears throat>
Şu Lucky Block'un açıldı mı diye bir bakayım.
Hadi. Ya tamam.
Bir bakayım bakayım.
Hadi güzel, hadi güzel, hadi güzel lütfen.
Ama hani Sabrina Flamin'den ne diyordu?
Ya niye bu gelip duruyor arkadaşlar?
Ben nereden bileyim? Sabrina Flamin'den ne diyordu?
Evet.
Demek buydu Sabrina Flamin'den ne?
Ses çok güzel.
Evet. Oha be.
Lucky Block, Lucky Block, Lucky Block. Lucky Block, Lucky Block.
Ne sarsın?
Lucky Block.
Bunu da ben alırım.
Lucky Block, Lucky Block. Lucky Block, Lucky Block alamıyoruz. Forever. <laughs>
Veya şeyden yedi.
Aa, bende de bir şeyler patlıyor.
Evet, istasyonda ben de onu.
Nasıl bir su?
Aa, mat bir şey geldi. Mat kuşu.
Ne?
Hı. Bak duydun mu?
Evet. Aa, bir şeyler patlıyor arkadaşlar. Hadi bu senin olsun. 30 milyonluk arkadaşlar. Çok güzel bence. Vano.
Aa, ne diyor?
Ne diyor ben de bilmiyorum.
Bir bakalım. Durdurdu mu dedi şimdi?
Ne diyor bu?
Şans diyor.
Şans.
Şansınız mı var diyor, ne diyor?
Orada renk değiştiren bir şey var.
Ya neredesin ama evet. Peso varsa peso.
Ne diyor bu yine?
Ne geldi? Bir ses geldi ama arkadaşlar.
Hı. Evet, bir iki lemon yerine bir şey aldı.
Mana, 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 bana, bana, bana.
Mana. Mana.
Arkadaşlar Lucky Block'ların bağımlısı oldum arkadaşlar resmen ya. Mana, mana.
Götür sen de bak kaşı şimdi tepini teyze benden.
No sesado fecisi bana.
Ne kime o?
Bana arkadaşlar çok güzel güncellemeler var şu an.
Elif bana bu
Ben bayıldım. Çok güzel arkadaşlar. Siz bu güncellemede oldunuz mu? Yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi şöyle şunların paralarını alalım.
Lucky Block ben alayım.
Evet, Lucky Block'ları almamız lazım arkadaşlar. Çünkü Lucky Block yani sürpriz blok yani.
Evet.
Resmen sürpriz <laughs> arkadaşlar. Şimdi şunu açabiliyor muyum?
Cocofanto Elefanto.
Cocofanto Elefanto.
Ha, 5 milyon işte.
Evet. Bir sürü arkadaşlar Lucky Block'um olsun. Hadi lütfen bir sürü bir sürü bir sürü. Sonra böyle tralala tralala falan. Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Benim tralelita tralala <laughs> hayır hayır.
Hı.
Tralelita tralala değil. Neyim olsun arkadaşlar ya?
Şeyin olsun ben de.
Yine huzur verici bir ses. <laughs> Gelin arkadaşlar yukarıya çıkalım, durun.
Ya.
Los Tralaleros mu?
Ne? Gerçek mi bu?
Tralalero'dan gelse ya.
Yani ben de alabilirsin yani.
Tamam.
Las Tralaleritas.
Ama pembesi.
Las Tralaleritas.
Pembesi ama.
Las Tralaleritas.
Sarısı ya.
Evet. Ben senden tanıdım. Neden biliyor musun?
Hı.
Çünkü yani bunu
Las Tralaleritas. Las Tralaleritas.
Evet al al. Ya.
Las Tralaleritas.
ben alıyorum. Aldım, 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 aldım.
Tamam. Evet çok güzel.
Şimdi onun yanına getireceğim ben.
Şimdi.
Yaşayıp sana yanına getireceğim.
It's raining tacos from under the sky.
Tacos. Ay ne kadar da tatlı duyuyorlar.
Tacos. Up just night.
Bak gel bir.
Şimdi tacos güncellemesi başladı arkadaşlar. Bu ne biçim güncelleme oyunu?
Bir gel bak. Ne kadar da tatlı duyuyorlar.
Ne?
Evet.
One three tacos.
Çok tatlı duyuyorlar.
<laughs> Ay yanlışlıkla kapattım. Şöyle alalım şu paraları arkadaşlar.
Ha bak ağaçlar geldi.
It's raining tacos.
Bak şey geldi ağaç bak belki Matteo geldik. Matteo.
Matteo Sami 4 çarpı şans aktif etti arkadaşlar. Ama ne şansından bahsediyor işte. Güzel bir şans olabilir mi?
Ya gel baksana bir yaş haritasının yanındaki.
Uuu, uçtum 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 arkadaşlar.
Ben bakayım ne gel.
Spin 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 spin. Spinler gelmiş. Ay bu beni fırlatıyor böyle ama neyse.
Alma koku fanto elefantoyu.
Almayacağım zaten, ben spin'e gidiyordum. Hava beni bir yerlere götürdü arkadaşlar. Gelin spin.
Koku fanto elefanto
Ay spin yok mu? Aa var, spin var. Bir kere bile Brainrot gelmedi spinlerden arkadaşlar. Hepsini döndüreceğim. Hadi bakalım. Bakalım ne geliyor arkadaşlar. Bu sonuncuydu. Bakalım güzel bir şey. Ah tam geliyordu ya. Tam geliyordu ya.
Ne?
Şey Brainrot.
Ya ben o dikkat.
Brainrot God ne?
Ben nereden bileyim ya?
Şey arkadaşlar şunların paralarını alalım.
Aa uçtum.
Aa dur Lucky Block'um. Ama Lucky Block için bence gelmene gerek yok. Çünkü ne geldiğini ben sana söylerim. Açayım arkadaşlar. Kötü bir şeyse direkt satıyorum yani. Zaten kötü şeyler geliyor ki.
Evet. Evet.
Yani.
Yine yeni bir şey geldi.
Evet. Çok saçma arkadaşlar.
Ne diyor bakayım?
I hope you like. Şimdi bunları arkadaşlar bunu 4 dakika <clears throat> bilmem.
Tabii yeni filminden mi geldik?
Keşke gelse ya arkadaşlar. Şurada bir bağıralım yemin ederim. Şunların paralarını alalım.
Evet.
Ya <laughs> vuruldum yine ya.
Evet.
Şunların paralarını alalım.
Ne diyor?
Ha, okuyamayacağıma göre okumuyorum. Bak gitti bile.
Evet. Ya bu yere miydi?
Leru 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 leru.
Ha bak böyle daha güzel. Görüyorsun.
Evet. Yukarısı çok güzel arkadaşlar.
Bir bakayım mı?
Bakalım. Bakar mısınız ya? Keşke gerçek hayatta da böyle olsa. Ne oluyor, ne oluyor?
Ya bir şey olmuyor, bir şey olmuyor.
Bakın şimdi saniyelerde böyle şapka var. Böyle renkli bir şey var.
Hı.
Taco var ve kedi var. Hadi bakalım güzel şey bekliyoruz. Sami yani.
Evet ya Sami artık güzel bir şey ver.
Evet.
Bana ve ikimiz ya şiş ver ya şiş. Ya da sen.
O ne ya arkadaşlar, ben hiç öyle bir Brainrot görmedim. Ya da gördüm ama.
Hani yoş yine var ya ve vezimde yoş taş pembe.
Evet. Evet.
Onlarla sayıyor ya onu diyorum küçük.
Ha yani küçük balerina cappuccino.
Evet ve küçük yaş taş. Yani pembe.
İkisi.
Evet sayıyor. Ve yoş profesi biliyorsun.
Los Prof. Ya güzel bir şey gelmedi arkadaşlar ya.
Evet yoksa makinede bir şey mi dedi?
On more snap. Snap.
Snap.
Snap.
Snap ne ya?
O ne arkadaşlar?
Snap mi geldi?
O ne ya?
Baksana bir markette bir şeyler geldi mi diye yere.
Ya bilmiyorum. Şunların paralarını alalım arkadaşlar.
Ha, gelmedi.
Tamam, sesini kapatabilirsin.
Evet. Ama belki güzel bir şeyler olur arkadaşlar. Az önce ne güzel mesela şarkı çalıyordu.
Hı.
Yine çalsa bence çok güzel olur. Şöyle arka arkaya <laughs> gidelim şimdi de. Ve yukarıya çıkalım. Hadi güzel şeyler gelsin ya.
Wow. Hı.
Ya lütfen güzel şey gelsin.
Hadi benim Lucky Block'um artık koyun.
Şöyle arkadaşlar.
Ne bileyim. Ne?
Ne diyor?
Bilmiyorum, bir bakayım ben.
Bak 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 bak. Ya ama şu gökkuşağı gitmedi hala.
Bakayım bakayım.
Bence çok hoş duruyor arkadaşlar gökkuşağı.
Hı.
Hadi güzel şeyler gelsin.
Bu ne diyor ya? Bu ne diyor? Aha. İşte ben öyle hissettim.
Sami. Sen güncellemeler bitiyor diyorsun ama Sami bitirmiyor. <laughs> İnadına. Sami seni duyuyor. <laughs> Duyuyor arkadaşlar.
Aha. Sen mi?
Bak.
Sen mi ne getir biliyor musun? Los Taitas, Los Cheese, Los Puyop, her şeyi getir.
Oho! Sen bütün güzel brainrotları buraya koy Samicik. <laughs> Hadi arkadaşlar. Ne de? Tung tung sahur. Tung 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 sahur.
Bombadillo, krokodilo, tipi topi topati pati dum dum dum.
Tung tung sahur.
Ama şey geldi, onu patlatmalıyız.
Neyi?
Balonduk, onu patlatmalıyız.
Baloncuğu patlatmalı mıyız?
Evet.
Bunu hiçbir zaman görmemiştim.
Ben bir şimdi bunu da gördüm.
Patlat patlat patlat.
Ya beni niye vuruyorsun?
Patlat. Aa, <laughs> bilmiyorum ki. Liri lila lila. Arkadaşlar şarkıyı dinleyeyim.
Spioniro Golubiro.
Tung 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 sahur.
Hadi vur.
<laughs>
Ya ben içeride ben yapıyorum. Sen de vursana.
Şarkı gerçekten YouTube'da var bu arada arkadaşlar. Biz biliyoruz ve daha önce açtık. Brainrot şarkı yazarsanız çıkabilir bence arkadaşlar.
Evet. Onun ne?
Brainrot şarkısı ya da pop Brainrot şarkısı yazarsanız çıkabilir. Kapak fotoğrafında Tung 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 Sahur var değil mi? Evet, Tung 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 Sahur.
Evet.
Ve başladığında böyle sakin bir şekilde başlıyor arkadaşlar.
Aa, Lucky Block.
Ve böyle devam ediyor.
Oha ya, ne kadar da Lucky Block.
Lucky Block, Lucky Block, Lucky Block.
Oha! Oha, Lucky Block.
Dur, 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 Lucky Block, Lucky Block. Ya Lucky Block'tan bir tane bile alamadım ya. Tralala, tripi tropi tropa tripa tripi tropi tropa tripa tung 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 sahur.
Babadillo krokodilo tipi topi topi topi.
Ya gidiyor Lucky Block'lar. Lucky Block'lar gidiyordu. Gitmesin Lucky Block.
Meksika mı başladı?
Gidin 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 gidin. Kim varsa gitsin arkadaşlar. Gidin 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 gidin. Hı. Lucky Block. Ya ben Lucky Block'ları çok seven bir insan olduğuma göre bu kadar Lucky Block için her şeyi yapıyorum arkadaşlar. Siz Lucky Block'ları seviyor musunuz?
Aha.
Hatta en sevdiğim Brainrot Lucky Block olabilir.
İşte bunu tanıyorum.
Ne?
Hadi yardım et. Hadi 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 hadi.
Bakalım.
Ben de artık şey oldu. Lavakka Black Ball'u.
Şunların paralarını alalım arkadaşlar.
Evet ya ben niye gidiyorum?
Tacos.
İşte bak böyle daha güzel.
Nice. Bence öteki daha güzeldi arkadaşlar.
Hayır böyle.
Ready, ready, ready. Ama 2,5 milyon yani. Saçma arkadaşlar ya.
Ne diyorsun ya?
6 7 mi?
6 7 ne?
6 7 gelirse arkadaşlar ne yaparım bilmiyorum.
Ben bayıldım.
Sizce? Ready, ready, ready açıyorum. Bakın ne geliyor. Ay 6 7 gelse arkadaşlar.
Ama zaten belki 6 7 gelecek.
Ya da güzel bir şey. Tamam kalabilir. Belki satarım yani ama.
Belki 6 7 gelecek.
Şu anda kalsın evet.
6 7.
6 7. Gelse çok iyi olur.
Hayır ben öyle seven demiyorum sabun. 6 7.
Arkadaşlar o zaman videomuzun geldik arkadaşlar.
No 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 şunun da gelmedi.
Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup
Ya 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 taş.
bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Kalın.